Başkomiserim, acaba emekli olduktan sonra şöyle bir tantunici ya da köfteci dükkanı mı açsak?
Olur mu?
Olmaz mı? Ya ben köfteleri yaparım, siz kasada durursunuz. Oh, köfte iş.
Köfteleri sen yapacaksın yani.
Ben var ya acayip yemek yaparım.
Ee, bu zamana kadar hiç görmedik.
Tamam. Tamam o zaman hemen bir organizasyon yapıyorum. Yaptım. Yarın gece sizdeyiz.
Ben de mi? E hani sen yapacaktın köfteleri?
Tamam ben yapacağım. Yani tamam mekan olarak sizin ev daha uygun gibi geldi bana. Hani bekar evi olması açısından. Ama siz hiçbir şeye dokunmayacaksınız. Malzemeler benden.
Yok Selim, ben almayayım. Böyle iyi. Adem, bizim hesap ne?
Hemen geliyorum Orhan abi. Ee başkomiserim, siz ne yapacaksınız emekli olduktan sonra?
Köfteci dükkanı açacağım.
<laughs> Ben daha demin ne dedim şimdi ya? Açarız bir köfteci şurada. Mis gibi. Bakarız keyfimize.
Yok Selim, şaka bir yana İzmir'e dönmek istiyorum.
Hayda, İzmir nereden çıktı şimdi ya?
Özledim Selim. Annemi özledim. Çocukluğumun geçtiği sokakları özledim. Havasını özledim, suyunu özledim.
E tamam o zaman. Atlar gideriz bir ara İzmir'e.
İşten başımızı kaldırabilirsek gideriz.
Merkez kırk beş yirmi beş.
kırk beş yirmi beş dinlemede.
İstiklal Caddesi, Balo Sokak, Yusuf Otel'de bir kadın cesedi bulundu.
Anlaşıldı merkez. Olay yerine yakınız. Hemen olay yerine intikal ediyoruz.
Başkomiserim.
Gel Zeynep.
Merhaba. Koli bandındaki D N A'nın sahibini bulduk.
Buldunuz mu?
Evet başkomiserim. Birol Küçük adında bir reklamcı.
Anlamadım. Nasıl oluyor ya? Bizim D N A bankası vardı, haberimiz mi yok?
Aslında tamamen şans eseri bulduk Selim. Adamın karısı bu sabah kayıp başvurusunda bulunmuş.
Ee?
Gece kimliği belirsiz bir adamın cesedi bulununca kadının evinden karşılaştırmak amacıyla D N A almışlar. D N A bulunan adamın cesediyle tutmadı. Ama koli bandındaki D N A'nın sahibi bu adam çıktı.
Vay Allah'ım, sana bizi deliler gibi koşturmadığın için teşekkür ediyorum ya.
Diğer vakaya kim bakıyor?
Aydın başkomiserim bakıyor.
Selim, zanlının İstiklal Caddesi'ndeki görüntüsünün bir kopyasını çıkart. Ben de Aydın Başkomiser'den kadının adresini alayım.
E süper. Bu şimdiye kadar çözdüğümüz en kolay dava olacak.